Selamlar tekrardan arkadaşlar. Ben Kutsal Roma Cermen İmparatoru Maximilian ve mallıklarımıza <laughs> yani inanamıyorum hala yaptığım mallığa da, neyse yani yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Sen şöyle gel de şu isyanları bastıralım. Burada bir de Sırbistan kurulmasın durup dururken. Abi East Tension aman. İki tarafta bu Mountains mı Hills bu da. Birleş dal, yani yapacak bir şey yok. Hiçbir yeri korlayamıyoruz bunları yapmadan. Eksi birimizi de aldık. Ama moralimizin dört nokta dört olması çok iyi. Bir ay geçsin. Bu arada rival'ımız az. Macaristan'ın Avusturya ile olan ilişkisi bozulduğuna göre artık Macaristan'ı ekleyebilirim. Ki ekleyelim. Yani şu ikisini de alsaydık çok güzel olacaktı her şey ya Allah'ım. Çok saçma oldu, neyse. Yapacak bir şey yok. Abi her şeye hayvan gibi dikkat ediyorum. Dikkat etmediğimiz noktaya bak ya. Bosna kimseyle dost mu? Korsika ile dost. Neyse biz ona da bir claim atalım. Orası Ortodoks. Sen bizim şeysin. O zaman neyse sen gel böyle. Burası da Mountains. O Mountains olmadan, Mountains'a gelmeden herifi halledelim. Eksi bir aldık. Bir şey olmaz. Ulan çok iyi olacaktı o iki toprağı da alsa. Neyse artık ölenle ölünmüyor arkadaşlar. Neyse en azından hiçbir şey almadan bırakmadık herifi. En azından bir toprak aldık. Macaristan'ın şeye çıkışını engelledik. Yani deniz bağlantısını bozduk Macaristan'ın. Hiçbir gemisi memisi artık olamaz. Bu arada şeyin kralı ne durumda abi? Herif ölmemeye yemin etti. Ya öl be adam. Bizim kral da çok kötü hala. Ve ne heir var ne consort var, hiçbir şey yok. Ve biz herkesle de evliyiz abi. Niye olmuyor ben anlamadım. Montenegrinler Zeta'da çıkacaklar. Çıksınlar. Hırvatlar da Lika veya Dalmaçya'da çıkacaklar. Onlar da çıkabilirler. Çıksınlar. Ve bir loan daha aldık. En azından kaleleri kapayalım.
Yani kaleleri kapatmak demek de tabii Army Tradition'ın daha çabuk düşmesi anlamına gelecek ama Zeta'da çıktılar bile. Şimdi sen ulan oradaki kaleyi kapamışız. Yani tam o arada kapa... <laughs> Yani Allah'ım. Abi çok mallık yapmaya başladım. Hayırlısı olsun. Boşu boşuna bu da bize manpower'a mal oldu. Ya herifin orada çıkacağı belli. Abi ben neler yapıyorum ya. Allah'tan durumumuz iyi. Şimdi Hırvatlar çıkacak. Gel böyle. Sen de böyle gel. Evet. Yani kaç yıl truce verdi bize bu? İyi, az verdi Allah'tan. Yani. Şu Memlük yerine şurayı mesela alsa biri. Candar ve Dulkadir'le Yemen Ajam. Yani burada birazdan kıyamet kopacak demek oluyor bu da. Senin truce'un ne zamana kadar? yetmişe kadar. Birazdan da o da dalacak oraya. Biz biz Osmanlı'ya claim atalım abi. En azından şu Bulgar toprak... Konuşamadım. Bulgar topraklarını alırız. Şeyin çok yüksek abi kırk dört sana ya. kırk beş oldu. Herif yani savaşa falan da katılmış. Hiçbir bok yaptığı yok abi herifin. İnanılmaz yani. Cenova'da Kırım'a girdi. Kırım zaten kendinden geçti. Burada bir Kharkov diye bir şey kurulmuş. Ya şu transportlardan birkaç tanesi satalım. Bir dakika.
Abi on dört yeter bize ya. Bölün. Sana, sen ister misin? Niye istemiyorsun? Borcun var çünkü. Papa sana satsak. Bedavaya bile versen istemiyorum diyor. Force limit'i aşacakmış. Sana versek. Ya gel şöyle. Ulan dur sen. Bir de ne oldu orada? Ha tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Sen gel böyle geri. Ya Korsika Morsika şunlardan birine satarız herhalde ya. Sana satamam, savaştasın. Sana satarım ama ya. Seninle de anlaşma şeyimiz çok kötü ama. yirmi. Al abi güle güle kullan. Güzel. Sana diplomat yok. Abi şunu çek. Şu üçü satabiliyor muyuz sana? Satam. Niye satamıyoruz? Force Limit'in yine üstüne çıkıyorsun. Sana satış yapabiliyor muyuz? Sen de batmışsın. Allah Allah. Papa. Ya Papa Force Limit'in üstünde. Öf. Lan birine satamıyorum. Moldavya'ya satsak. Onda loan'u var. Litvanya'ya satsak. Onun da loan'u var. Çerkezlere satsak. E, onun da şeyi çok kötü. Candar'a satamayım, satamayım, satamam savaşta. Lukka'ya baktık mı ya? Ha, Lukka'ya sattık ama zaten. Daha yeni sattık ona. Sana sen niye şey, Force Limit'in üstündesin? Buna satamam. Herif zaten o ölüyor yani. Ama bir deneyelim mi? Evet, outraged olunca almıyor. Aslında alması lazım. Ne olacak ki? Zaten herifin hayvan gibi de borcu var bu arada da. Ha, şeye Albanya'ya satsak. Ya bir, bir dakika. Force limit'i aşıyor yine. Ha, Girit kuruldu abi. Girit'e satalım. Nerede o üç? üç sen bir gel bakayım şöyle. Oradan bize hayır yok. Şu Kıbrıs'a Mıbrıs'a Karaman'a, Karaman'a da satamayız. O da savaşta galiba. Yok değil.
Yani Karaman alır mısın? Sen de force limit'in üstünde. Bir de, bu arada bir dakika. Bölün bir. Bölüneme. Tamam böyle gel bir. Tamam bölün bir. Sana belki satarız ya. Hı. Bedavaya verecek halim yok artık. O kadar da değil. Ayıp lan. Sana şu ikiyi satsak. otuza alıyorsun. Süpersin abi sen. Tamam al onu. Aynen otuzda oradan kaptık. Şimdi başka kimse kaldı mı? Bizim force limitimiz kaç oldu? yirmi dokuz yirmi yedi. Burada bir tane kaldı. Şu bir taneyi de sana satsak aslında. E bedavaya verecek halimiz ulan ayıp lan. Gemi be bu. Sana satsak. Niye no? Senin de force limitin yüksek. Sen savaştasın zaten. Savaşta olmayan. Trabzon. Sen niye almıyorsun? Borcun var. Sen? Niye no? Force limitin yüksek. Teodoro belki... Ne oluyor lan? Teodoro. Hah! Alıyor. Aslında biz ona iki tane mi satsak? Bir dakika. on dört, on bir. Ya bir sat bir tane gitsin bitsin bu iş ya. Aynen. yirmiye alır mısın? Almazsın. İyi al ona. Güle güle kullan abicim. onu da oradan kaptık. Ve para kazanır bir hale geldik. İyi oldu. Abi siz bir birleşin. Candar falan. Yani bizim buraları almamız lazım. Acı bu herif nereleri istiyor şu an? Denizli Menizli istiyor abi adam. Ve buraya da dala, buna da dalabilir bu arada. Neyse en azından bir yeri daha core yaptık biz. Ve tabii Dubrovnik'i alamadık. Geri zekalı. Neyse kızmayacağım artık. Hmm. Napoli'yi yutacağız. Makedonya Bizans'ta. Konstantinopol Bizans'ta. Dubrovnik bu herifte alacağız ondan. Genoa, Venedik, Hüdavendigar, sonrası Arap Yarımadası'nda. Arap, Arap şeyinde. Araplarda yani. Öldü mü kralın? Ölmüyor abi herif. on dört... Yani abi inanılmaz bir şey ya. Ve bizde yeni şey gelmiyor. Çocuğumuz olmuyor bizim de.
Ya nasıl olabilir böyle bir şey ben anlamadım. Neyse hemen hemen her yeri korladık. Yap abi bunu. Evet. Yani şurayı da neyse. Ya saçma sapan bir şey oldu abi. İki tane yaptığımız hata bak. Bir bu. Bir de bu. Hey Allah'ım. Ya şimdi bu on beş yaşına geldiği anda bu herif ölür abi bizim cenabetliğimize. Ya bu herife gerek yok. Şunu al abi, biraz para gelsin bize. Bir de bunu al. Aynen. Bizim tabii borç işi de çok ciddi sıkıntı. Ya bu herifler altı sene sonra ancak çıkacaklar. altı sene çıkana kadar enable army drilling abi bunlara. Aman abi aman. Güzel. Şöyle yap, drill yap. Ne yapmıyorsunuz oğlum? Ay dönünce mi başlayacak? Evet. E şöyle seksene falan gelince bırakırız drill'i. Çünkü o herif çıktığı gibi bizi öldürür orada. Çıkacak çünkü onlar yani. Bu arada Osmanlı'ya claim. Osmanlı'ya zaten claim atabileceğimiz bir tane yer var. Ona da atalım. Osmanlı'nın gemi durumu nedir? Dur bir dakika. Herif valid rival değil zaten artık. Yok gemisi memisi. Bizim gemiler gel abi. Veya bizim gemiler gelme bir dakika, biz orada kaldık mal gibi. Şöyle gel. Evet. Bırak drill'i mril'i şu an. Dalacağız Osmanlı'ya. Sonra burada yani çok ilginç işler oluyor. Bakalım kim kazanacak. Allah! Memlük geliyor. Götüm götüm. Ay. Mikrofona vurdu. Pardon.
Sen de gel. Gel. Yani Memlük Savaşı hiç kolay olmayacak. Ama bakalım. Tamam, buna daha gerek yok. Fas bize ekledi sağ olsun. Bu iyiliğini unutmayacağım abicim. Aç kaleleri. Gel abi. Polonya da var o işin içinde. Polonya ne ayak ya? Ha, Polonya Kırım'a girmiş. O Candar da onu desteğe girmiş de. Neyse bizim gemiler şöyle bir gelsin ha. Biz kendimizi sağlam alalım. Dalalım abi adama. Zaten geçemeyecek. Gel abi sen de böyle. Biz alabileceğimiz kadar yeri almaya çalışalım. Candar belası gelmeden. Şey Candar diyorum, Memlük. Ve sonra kaç yıl boyunca hep Memlük'le savaşacağız zaten. Yani minimum dört savaş falan yapacağız Memlük'le. Ve şurayı almamız lazım. Yani şurayı almamız lazım sadece aslında ama. Abi gel. Kaç askeri var ki herifin? yirmi bir bin askeri var aslında. Bir de sıkıntı çıkmasın orada. Abi bu Bizans'ın ne yaptığını ben gerçekten anlamadım. Hala da o ne yapmaya devam ediyorsa onu yapmaya devam ediyor. Borcu var herifin. Ya biz bir borç alalım. Herifin borcunu ödeyelim. Herif ne yaptığını kendi de anlamıyor bence ama neyse hadi bakalım. Gel abi böyle. Amiral öldü bizim. Güzel, şu iki yeri de korladık. Abi o değil de bunu yapsan orası güzel. İyi para getir orası. Abi. Ha. Konsort geldi. Şimdi yapmamız gereken abicim şu herifi öldürmek artık. Ki bu başa geçsin. Çünkü buradan bir hayır gelmeyeceği belli oldu. Diplomasi. Ya bu herif ölmüyor abi. Ya bu herif de on beş yaşına geldi. Bu öldüğü zaman yine bu başa geçecek. O yüzden hiçbir şey fark etmeyecek. O yüzden biz kralı öldürürsek Bir işe yarar. Dur bir dakika. Sana ver kralı. Aynen. Sana da bunu ver. Abi herif kesinlikle hiçbir şey yapmıyor. Evet, Fas artık rival'ımız değil. Fas'ı yediler orada sanırım. Herif siege yaparken bir ölse aslında ne güzel olacak her şey. Direkt Kastil'i beleşten almış olacağız. Şu herifin şeyini kaldıralım. Ambargosunu kaldıralım. Boşu boşuna şey gitmesin. Ee, bizim rival'lar... Ha, üçüncü rival duruyor tabii. Şu anda seçemiyorum çünkü şey... Savaştayım abi. Hadi bizim general öl be adam. Buraya vuramam. Değil mi? Ama buraya gelince vuracağım. Hiç biz yavaş yavaş top yapmaya başlayacağız. Ha, biz yine hayvan gibi geriyiz çünkü kral çok kötü abi. Krala bak ya. Ya bizim kral şu on beş sene içinde ölürse inşallah. Ki öldürmek için elimden geleni yapacağım. Kastil İngiltere'ye mi girdi? Nasıl oldu o iş? Ha, burayı almaya girdi. İyi yaptı. Bizi hiç karıştırmasın da o işe. Hırvatlar tabii çıkacaklar birazdan. yirmi bir binlikte bir isyan çıktı burada. Filibe'de bir isyan var. Bu ne yapıyor burada? Abi her yeri aldı abi. Şimdi birazdan buna da girecek. Başımıza bela pezevenk ya. Siege yapın abi. Siege yap, evet. Kimi çağırabiliyoruz? Dursun beklesin abi. Onun, onun, onun zamanı başka. Onu ben Macar Savaşı'na sokacağım birazdan. Senin kaç favor'ın var bize? Tam tersi işte anla. Güzel. sekiz olmuş bile.
Hmm. Ulan hadi kral öl be. Siege miege yapıyorsun. Kafana bir ok mok gelsin. Bir şey olsun. Hunting accident falan. Öl abi adam ya. Gel böyle. Herifin bir de isyanını bastıralım. <laughs> Gel böyle. Belki ölür. Herif yirmi bir bin orada takılıyor. Dikkat. Herif bize dalarsa sıkıntı olur. Ya aslında biz bunu alalım. Bu herif nereye gidiyor abi? Neyse bir tane de gemi kaptık oradan. Şu Hüdavendigar düştü bile ya. Ha, buraya gidiyor herif. Gitsin. Herifin bütün ordusu bu mu? Evet, çok büyük ihtimalle. Bir de çünkü Prosperity falan anlattık oyunun başında, sonra kendimiz yapmadık mal gibi. Dur bir dakika, herif bize dalmaya geliyor galiba. Çekil abi buradan. Sen herif git, geçsin gitsin. Candar'a mı gidecek? Nereye gidiyorsa gitsin. Ve çıkarsam yine mi gelecek abicim adam oraya? Tabii renew ettikçe şey artıyor. Ne o? Enflasyon artıyor. O yüzden bu para işlerine de bir çözüm bulmak lazım aslında acil. O herif. Abi bu herif niye hiç hareket etmiyor? Ben gerçekten anlamıyorum ama. Anlayan varsa da yazsın bana. Yani ben gerçekten anlamadım bu işi. Neyse. Bu Hüdavendigar Woods muydu ya? Ha, herif anlaştı onunla.
Abi şu Üsküp'ü falan siege etseniz mesela ya. Bizans ne yapıyorsun abi sen? Bütün dünya giriyor. Bunun hepsini alamayız demek oluyor bu da. Bu buranın. O zaman biz burayı alsak tamamen Bulgaristan'ı. Veya şöyle üçü, üçünü alalım en azından. Çünkü asıl almam gereken topraklar onlar. Bir de bunlar hayvan gibi agresif expansion getirecek. Bir de Biga'yı alsak. Memlük aman abi, Memlük Memlük girmesin. Ve Memlük'e agresif expansion'ım yok işin kötü tarafı. O yüzden girer yani o. Hüdavendigar lazım bize. Ya öl be kral. Tam senin ölmenin zamanı ya. Ankara'da düştü. Şimdi bizim yapmamız gereken şey Üsküp'e gitmek. Çünkü orası war goal. O arada da herif şurayı düşürmezse çok iyi olur. Ama düşürür o yediden oraya tabii. Ha, dur bir dakika, herif bize dalıyor. Geçme abi dur. Hay kilitlendik. Heriften daha yüksek moralim var. Ama herifin yani inanılmaz bir şey ya. Herif yine haya çıktı. Bu da geldi bok varmış gibi. Ve Bizans hareket etmiyor. Ya herif şey olsa anlayacağım. Abi biz de anasının amına kaçmasaydık iyiydi ya. Neyse burada bırakayım ben. Sinirlenmeden daha fazla <laughs> arkadaşlar. Ee, izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. En yakın zamanda yeni bir bölümle karşınızda olacağım zaten biliyorsunuz. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir bölümde görüşene kadar dikkat edin arkadaşlar kendinize. Hoşçakalın.